Merhaba değerli arkadaşlar. Bugünkü aracımız iki bin on iki model Volkswagen Jetta Comfort Line paket. Araçta birçok gizli özellik açtık. Bunlardan bazıları Amerikan parklar. Amerikan parklarımız bu şekilde. Amerikan parkları göstermiştik. Kısa farlarımız açıkken de şimdi gündüz olduğunu düşünüp gündüz farlarıyla da kodladık. Ayrıca Corvette stoplarımız devrede. Gösterelim. Evet, Corvette stoplarımız bu şekilde yanıyor. Sol sinyalde böyle. Şimdi sağ sinyal vereceğim. Sağ sinyalimiz bu şekilde. Birazdan dörtlüleri yakıyorum. Dörtlülerimiz bu şekilde yanıyor. Evet, Jetta'da açtığımız özellikleri göstermeye devam ediyoruz. Şimdi kapatırken sesli onay bildirimini gösteriyorum. Kumanda elimizde. Kapatırken tek korna, açarken çift kornamız bu şekilde çalıyor. Şimdi araçta e, yağmur sensörü var. Camlar açıkken, e, araç kilitli olduğu zaman, yağmur yağdığı zaman camların kendiliğinden kapanması özelliğini birazdan göstereceğiz. Denememizi yapacağız. Bir su sıçratabilir miyiz hocam? Evet, şu an camlarımız kapandı. Çok güzel bir özellik. Araç sahibine hayırlı uğurlu olsun.